Sevgili dostlar, yine birlikteyiz. Bir programda daha beraberiz. Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'ların özellikle içerisinde 23. Söz diye bir bölüm var. Birçok insan bu kitapları okur ve bu bahsi bilir sanırım. 23. Sözün içindeki bir bölüm ise benim çok dikkatimi çeker. Okunması, o sesler, o sözler, o diziliş, o mana, kulağıma verdiği ve ruhuma indirdiği doyurucu hakikatler her zaman büyülemiştir. Birlikte okumak istiyorum ve birlikte bu mananın teyidini kalben de sizden almak istiyorum. Sonra görür ki bir Rabbi Rahim, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. O da ona hasr-ı muhabbetle, tahsisi taabbütle kendini ona sevdirir. Sonra görüyor ki bir mü'im-i kerim, maddi ve manevi nimetlerin lezizleriyle onu perverde ediyor. O da ona mukabil fiiliyle, haliyle, kaliyle, hatta elinden gelse bütün hasseleriyle, cihazatıyla şükür ve hamdü sena eder. Sonra görüyor ki bir Celil-i Cemil, şu mevcudatın aynelerinde kibriya ve kemalini ve celal ve cemalini izhar edip nazarı dikkati celbediyor. O da ona mukabil Allahu Ekber, Subhanallah deyip mahviyet içinde hayret ve muhabbet ile secde eder. Evet, sanırım herkesin kendine mahsus, çok ama çok beğendiği ve duygularını, aklını başından alıp gittiği böyle enteresan bahisler var Risale-i Nur'larda. Benim de en fazla bu sıralarda dikkatimi çeken az önce okuduğum satırlardır. Evet, İnsan ne kadar karanlıkla doluysa o kadar da ışığı vardır. O kadar da yıldızı var demektir. Ne kadar acizse, ne kadar zayıfse aslında o kadar güçlüdür. O acizliğiyle ve zayıflığıyla çok güçlü, çok kuvvetli bir kadir-i külli şeyin varlığını göstermektedir. Ne kadar renkle doluysa insan ve de ışıkla, işte gerçek dünyamız o kadardır. Pırıl pırıldır, apaydınlıktır. Çünkü iman hem nurdur hem de yüce bir kuvvettir.
Bir bakışta fikrinin mekiği çalışır durur insanın. Nereye baksa, neyi görse oradan bal arısı gibi şırasını, özünü akıtır. Kendine lazım olan, ruhuna gerekli olan gıdayı emer, alır. Ve o düşüncenin mekik gibi dokumasıyla aslında hayat halısını dokumaktadır insan. Ve bu dünyada yaşadığının belgelerini, izlerini, işaretlerini bırakmaktadır. Sevdiğim bir dostum, Özkan Öze kardeşimin Zafer'de çıkan güzel bir anekdotu vardı. Aktarmak isterim. Anne salyangoz yavrusuyla beraber ağır ağır gidip yol almaktadır. Bir yaprağın üzerinde. Küçük yavru salyangoz birden geriye doğru bakar. Annesine dönüp der ki, anneciğim, ne kadar da parlak izler bırakmışız geride. Bu öykü hayatımızın geride bıraktığımız anlarına, geride bıraktığımız izlerine doğru baktığımızda bizim için de çok önemli mesajlar fısıldamaktadır. Dilerim geçmişimiz çok aydınlık, geleceğimiz ondan da aydınlık bir hayat için olur inşallah. Çünkü hayat kendisi için değil, hayat hayatı veren içindir. İşte o yolda atılan adımlar, yürüyüşler, çalışmalar, hizmetler çok makbul, çok mübarek, çok kutsidir. Bir söz okumuştum bir yerde. Dikkat et hayatım, kayarsın diye. Evet, hayatımız kaygan ve kırılgan bir zeminde gidiyor. Sermayemizi kaptırmamak, bu kırılganlığın karşısında kendimizi derhal onaracak, tutunacak dalları bulmak zorundayız. İşte sıkıldık mı, yanlış işler yaptık mı, o zaman tövbe sularında yıkanacağız. Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Pişmanlık tövbedir diyor. İçinizden geçen ah keşke bunu yapmasaydım, keşke bu iş böyle olmasaydı, keşke şunu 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 demeseydim diye vicdanınızın üzerinde duyduğunuz bu ağırlık dahi sizin için bir tövbe olarak kabul ediliyor. Ne muhteşem bir din, ne muhteşem ümit dolu bir aydınlık kapı. Rabbim bu eşiğe gelirken, bu kapının eşiğinden geçerken hiç ümitsizliğin bir emaresini dahi taşımadan geçmemizi istiyor.
Allah bizi böyle seviyor işte. Sevgili Allah'ım, sevgili Rabbim, beni hiç kimsenin bilmediği bir dünyada sen biliyorsun. Bu dünyada değil sadece, ruhlar aleminde de sen biliyordun. Bundan sonra da sen bileceksin. Hiç kimse belki beni bilmeyecek. Sizi tebessüm ettirecek bir hadise. Birkaç senedir muhtarda kaydımı bulamadım. Hatta bazı seçimlerde oy bile atamadım. Düşündüm sonra. Muhtarda kaydım yok ama hayatım devam ediyor. Allah katındaki kaydım silinseydi, muhtarda kaydım olsun ya da olmasın, benim varlığım bir şey ifade etmeyecekti. İşte aciz ve fani insanların nazarında da yeri ve konumu böyledir insanın. Yaptığımız her şey için Cenab-ı Hakk'a uzanan bir yol var. Allah bilsin, o razı olsun yeter. Bunun da ruhu herhalde Üstadımızın ifade ettiği gibi İhlas Risalesindeki o muhteşem düsturla İhlas prensibi oluyor. Allah bilsin, o razı olsun yeter. Ruhun ruhu ihlas oluyor. Amellerin, işlerin, hizmetlerin, konuşmaların, atılan adımların, yapılan her şeyin ama her şeyin bir adeta elbisesi, onu çıplaklıktan kurtaran, giydiren, donatan, pırıl pırıl Allah katına yükselmesini sağlayan bir hal oluyor o. Bir Allah dostunun dediği gibi, İhlası tarif ederken şöyle bir ifade kullanıyor. Şeytan bilmez ki bozsun, melek bilmez ki yazsın diyor. Derinliğini pek anlamış değilim ama ifadenin güzelliğini ruhumda derinden hissettiğim için ancak mahiyetini bilmemekle beraber paylaşmak isterim. Açabilen açar, derinlemesine manalara vukufiyet olan onu da kucaklar. Bahçe geniş, her çeşit güller var. Her çeşit isteyen, istediği kendi boyundaki bir çiçeği, eline gelen bir güzel çiçeği koparabilir. Bizim anladığımız bu kadar. Evet, sevgili dinleyenler, sizlerle bu sohbetleri yaparken zaman zaman acemiliklerimiz olabiliyor. Bağışlamanızı diliyorum. Rabbimden af diliyorum ve cümle sevdiklerimizin Allah katındaki makbul duaları hürmetine Rabbimizin affına, rızasına ümitle sığınıyoruz. Rabbim kusurlarımızla beraber ihlası tam ve mazhar olanların sırasına ve safına bizlere de dahil eylesin. Günahlarımıza affı mağfiret eylesin.